Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft PlayStation dört canlı yayın çekiyoruz. Bugün bir <coughs> e, harita derken yani işte bildiğiniz bir harita. E, bu haritada öyle keşfedeceğimiz yerler var falan filan, öyle şeyler var işte. Hemen şuradan bir şey e, skinimizi alalım. Şey bu şey e, başka bir şey olduydu da. Bakın mesela domuz olabiliriz. Neyse ama olmayacağız. Tamam. Woohoo! Tamam, hemen başlayalım. Bu sandık. Müzik kutusu. Şarkı da çok güzelmiş ha. Allah. Abi dava bak. Yeah. Bu ne? Bu taş. Heh, koyabildik. Abi köylüye bak. Şşt be abi, ne satıyorsun? Oha. Sese bak. Tövbe tövbe. Oğlum. Sandık mandık yok mu? Acaba kim gelecek? İlk bir şey konuk. Bunlar sandık değil ya. Bu sandık ama. Müzik plağı çıktı. Bu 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 bu. <laughs> Burada bir gizli geçit var. Oraya ulaşacağım. Obaley. Şu kız yani kızıltaş. Yakınlarda maden var ama ya, işte Allah Allah oğlum aşağı bak. Abi aşağı bak. Abi aşağı bak. Evet arkadaşlar, şey mikrofonu kapatmak zorunda kaldım. Neyse. Bu ne? Piston ha. Aha mesela ha şu çok güzel. Bu ne?
Oh. Bu altın elma, elma. Bunlar. Abi ben gelince ne yapayım? Bak al bir. Allah. At be ya. Utanç kaynağı. Kavun dilim at. Elma şekeri ye, elma. Bunlar. Abi. Çok güzel bir şey texture pack var. Burası şu an Noel Baba'nın evi. Yani öyle bir yer. Kazan. Mesela bakın şurası. Çok güzel lan. Let's go, let's go, let's go. Oo, duvar saat yapmışlar bak. Aslında bu şey. Tablo. Yatak. Ana uyuduk. Ha ha ha. Heh. Ee, yün bunlar. Eğrelti otu. Bunlar da deri şeyler hazırlar. İşte ben artık bir Noel babayım. Yeah. <laughs> Noel Baba olmanın faydaları. <laughs> Allah ha ben tavana bakıyormuşum. Abim Allah'a bak ya. Elle göz. El daha güzel. Obaley atlayamadım. Atladım. Abi bunların öyle odalarında daha şeyler başka zırhlar vardı. Onları bulmaya çalışıyorum şu an. Allah. Aa, mesela burası yatak odası. Heh. Burada zincir. At. Ne oldum ben? Woo! Noel Baba'nın cinleri. Ah ah.
Abi. Nereye çıktı lan? Pasta ver. Ha, Emre gelmiş. Canlı yayına, canlı yayın. Ye, geldim. Tamam iyi gel. Heh. Hoş geldin diye bari. Vah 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 vah. Tamam. Şarkılar da bir güzel. Geliyorsa yani iyi olur. Yani size geliyorsa iyi olur. Ama deliriyorum ben artık bugünlerde. Bu ne? Buz mu? Yok. Sizinle başka em, şeyler de oynayacağız. Mesela ne onun adı? Ee, ha, haritalar. Her zaman görüyorum lan. He he ya gör. Yürü git lan. Kas. Şu an şeyi bulmaya çalışıyorum. Ee, heh buldum. Tada bunu. Bu ne? Sandık. Bu ne? Al gitsin bir ya. Bakalım neylermiş. He, bu son ver sandığı. Ha. Müzik kutusu. Tamam. Aa, aa. Bir dakika. Şşt, dur lan. Göt herifler. Gel lan buraya. Yürü ona, yürü. Yürü lan. Yürü. Seni cezalandırıyorum. Ha, git. Tamam. Bu neymiş? Müzik kutusu. Sandık, son ver sandık. Ha, orası şey. <laughs> Ana. Ya bu da çok çabuk açıkıyor ya. Ha, ben burayı biliyorum ya. Ha, iki kişi izliyor. Ya yok artık ama.
Aman ha, bırak gitsin. Yan yan. Crafting table. Ee, arkadaşlar bu videodan sonra şey gelecek. Minecraft single player işte ee, bölüm dörtte kaldıysak dörtte gelecek. En son onda bayrak yapacaktık şunu. Evet geldi. Biliyorum. Meşe kapı. Ha. Temize yapar. Hadi ben alacağım, aldım. Gidiyorum. Aa tavşan. Tavşan. Ana bu ne? <laughs> Şşt, sen. Kim geldi diyorsun da şimdi gitmiş ya. Öhe neresi sor? Ee. Ne diyorsun lan diyor bana. Crafting. Böyle evet gitti. Böyle şeyler, böyle mapler gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ana bir dakika. Ben o kadar iki saat boşuna mı yürümüşüm? Canım istediği için çekiyorum. Yani çekes çekecek bir şey var da benim canım istiyor bunu. Ya bu yılbaşı haritası güzel bir harita gerçekten. Şey şey haritası çekmeyi de düşünüyorum. Ne onları söyle. Ee, e, hani böyle kostüm giyiyordum ne? Heh, Cadılar Bayramı. Manyaklık yapacağım. El Fatiha. Tamam.
Noel dayının evi. Aha, kar golem. İyi. Allah bize saldırıyor bu. Gelemezsin diyordum. Git. Za. Vap. Ne? Tamam. Ha, biri daha geldi araya. Yürü git. Aa! Allah. Iron Golem versus ben. Acaba kim yenecek? Tabii ki de Iron Golem. Elmayla vuracağım sana. Hem de altın. Gelme. Gelme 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 gelme. Allah ölüyoruz. Tamam hadi ben gidiyorum. Yürü git. Ha gel hele gel gel. Ha sen gel de buraya gelebiliyor musun? Gel. <laughs> Oyun kralı. Aleyküm selam. Ee, oyun kralı. He. Ee, tanımıyorum. Ee, tam neyse tanımam önemli değil. İzlersin yeter. Ben mesaj yazsın. Allah'ım biraz geber artık be. Ha. Ha bir dakika dur. Ha. Ölüyorum. Za. Yürü git. Ana. Of. Allah. Aa örs vermiş evet. Hmm. Demir kütüğü verdi beş tane.